Fındık para etmedi, iyi değil şekilim. Fındık para etmedi, iyi değil şekilim. Ankara'da kamp yapar da oy verdiğim vekilim, oy verdiğim vekil. Fındık bahçelerinde gel serine serine. Fındık dalını kesip de çay mı diksek yerine, çay mı diksek yerine. Fındık dalını kesip de çay mı diksek yerine, çay mı diksek yerine. Verdiğimiz emeğe yazık vallahi yazık. Verilen şu emeğe yazık vallahi yazık. Kurumadı fındıklar da zaten havalar bozuk, zaten havalar. Kurumadı fındıklar, zaten havalar bozuk, zaten havalar. Etmiyor fındık para, hele bir de yaşısa. Fındık 100 lira olur da vekil çuval taşısa, vekil çuvalda. Fındık 100 lira olur, vekil çuval taşısa, vekil çuvalda. Kurutması çekmesi çile üstüne çile. Kurutması çekmesi çile üstüne çile. Bu milletin hakkını da çalmayın bile bile, çalmayın bile. Fındığın eziyeti anlatmayla bitmiyor. Bizim 1 kilo fındık da 1 kilo çay etmiyor, 1 kilo çay. Bizim 1 kilo fındık 1 kilo çay etmiyor, 1 kilo çay. Gariban vatandaşın zaten durumu belli. Gariban vatandaşın zaten durumu belli. Bu sene zarar ettik de seneye de şüpheli, seneye de şüpheli. Bu sene zarar ettik, seneye de şüpheli, seneye. Siz oyun oynadınız da bize düştü izlemek. Toplamaktan da kötü de dibini temizlemek, dibini temiz. Toplamadan daha zor da dibini temizlemek, dibini temiz.
Para verin fındığa, bırakın bahaneyi. Faizle borç almak da fındıktan daha iyi, fındıktan daha. Fındık olacak diye herkes dala bakıyor. Borçlunun ensesinden de kara duman çıkıyor, kara duman çıkıyor. Borçlunun ensesinden kara duman çıkıyor, kara duman çıkıyor. Yapılan oyunları atıyorum içime. Yapılan oyunları atıyorum içime. Bu millet sizi görür de bir dahaki seçime, bir dahaki seçim. Fındık dursun harmanda, çek üstünde branda. Fındık dursun harmanda, çek üstüne branda. Unuttunuz milleti de Ankara'ya varanda, Ankara'ya var. Unuttunuz milleti Ankara'ya varanda, Ankara'ya var. Dal ilacı gübresi, masrafı çok ağır. Dal ilacı gübresi, masrafı çok ağır. Vatandaşı duymayıp da sağır oldun mu sağır, sağır oldun. Irgat fındığı toplar da patoz kapıda çeker. Irgat fındığı toplar patoz kapıda çeker. Gurbetçinin fındığı da bakkala anca yeter, bakkala anca. Gurbetçinin fındığı da bakkala anca yeter, bakkala anca. Dalda görünen topuru yüzü biraz güldürdü. Dalda görünen fındık yüzü biraz güldürdü. Bir de emanet işi de piyasayı öldürdü, piyasayı. Zaten emanet işi piyasayı öldürdü. Vatandaşın fındıktan hiç umudu kalmadı. Geçen yıl 16'ydı da bu yıl onu bulmadı, bu yıl onu bul. Geçen yıl 16'ydı, geçen yıl 16'ydı da bu yıl onu bulmadı, bu yıl onu bul.